Sefere çık. Halifen Allah olsun. Yazan Mehmet Lütfi Aslan. Bu yazı Haziran 2015 tarihinde Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Muhammed Fatih Coşkun. Haris bin Hişam'la Süheyl bin Amr, Hazreti Ömer'i ziyarete gelmişlerdi. Hazreti Ömer yeni Müslüman olmuş bu iki Mekkeli'yi yanına oturttu. Birazdan içeriye ilk muhacirlerden birileri geldi. Daha sonra da diğerleri. Her bir muhacir geldikçe Halife Ömer, Halid'le Süheyl'in yana kaymasını istiyor ve yeni gelenlere onlarla kendi arasında yer açtırıyordu. Ensar geldiğinde de durum değişmedi. Yine onları yerlerinden kaldırdı, biraz daha kaydırarak sonradan gelenlere yer vermelerini istedi. Bir müddet sonra öyle oldu ki gelenlere yer aça aça Halid'le Süheyl meclisin son noktasına kadar geldiklerini gördüler ve dışarı çıktılar. O ara Haris Süheyl'e döndü ve ''Adamın bize yaptığını gördün mü?'' dedi. Süheyl, ''Onu kınamaya hakkımız yok. Bunu başımıza biz getirdik. Muhacir de, Ensar da İslam'a çağrıldıkları zaman beklemeden kabul ettiler. Bizse bu çareye uymakta çok geç kaldık.'' diye mukabelede bulundu. Hazreti Ömer'in yeni boşalınca, ve Süheyl tekrar içeri girdiler. ''Bize ne yaptığını gördük. Fakat bunun sebebi yine biziz, biliyoruz. Acaba bu hatanın telafisi mümkün müdür?'' diye sordular.'' Hazreti Ömer, hatanızın telafisi ancak Rum sınırına gitmeniz de mümkün olur dedi. Bunun üzerine onlar da çıkıp o dönemde Serhat boyu olan Şam'a gittiler ve ölünceye kadar da bir daha dönmediler. Önden gidenlerin açtığı bir yola düştük. Sefer boynumuzun borcudur. Bir an önce yola koyulmak gerek. Çünkü aradaki mesafe çoktur. Onlarla cem olmak, onlarla birlikte huzura çıkmak hiç de kolay olmayacak. Önden gidenler çıtayı öyle yukarılara çıkardılar ki, işittik ve itaat ettik diyerek o kadar mesafe aldılar ki, şimdi bize düşen geç de olsa, geç de kalsak aynı gayret ve heyecanı kuşanıp onların yaptıklarını yapmak, sakındıklarından sakınmak ve bunu yapacak bir hal için sefere niyet etmektir. Bir sefere niyet edelim, geri dönmemek üzere çıkacağımız bir sefere. Bizden öncekiler çok menziller açtı, çok işler başardı, çok yol kat etti. Geç kalmış olabiliriz ama hala fırsatımız vardır. Bereketi yakalamak için erken davranırsak gözden kaybolmaya yüz tutmuş kervanı yakalayabiliriz. O kervan ki azı heyecandır, şevktir, Allah için gayrettir. O kervan ki ona ancak bu hallerle hallenenler erişir. O kervan hiçbir menzilde sürgit durmaz. O kervan durduğu hiçbir menzile kanmaz. O kervan her menzilde bir sonraki menzilin hasretiyle yanar. O kervandan birisinin içine konaklanan menzilin sevdası düştü mü, artık ona kervan uzak düşer, o da kervana uzak düşer. Ona düşen ancak yakıcı bir hasretle tekrar nasibini aramak ve bu kadderse tekrar kervanın izlerine bakarak yola düşmektir. Yola koyulup mütemadiyen, ne yaptım da kesildim böyle seferden ve sefer hasretinden diye ah etmektir. Belki o zaman kervan ona yakın kılınacak, o da kervana tekrar katılacaktır. Bize Haris ve Süheyl gibi sefer gerek. Dönüp gelmeyeceğimiz bir sefer. Sınır boyunda. Sınır boyu neresidir? Sınır boyu, imkanımızın ve takatimizin bir tık ötesidir. Sınır boyu, sınırımızdır. Oraya niyet etmeyene potansiyelinin ne olduğu hiçbir zaman gösterilmeyecek. Oraya ancak o kervana dahil olmak gayeyi hayaliyle yananlar varabilir. Oraya kervanın kutlu yolcularının ayak izlerine basarak ulaşılabilir. Her menzilde bir sonraki menzilin rüyasını görerek, hiçbir menzilin kaldıramayacağı bir aşkınlık haliyle gözleri ufka dikerek, o ufukta gözükenin ışığını gözümüzde, sevdasını gönlümüzde hissederek, Sılan'ın ve Sılan'ın sahibinin nuru suretimize ve siretimize azık olsun diyerek, durmak hatadır, sefere çıkmak gerek. Sınır boyuna, sınırımıza doğru yola koyulmalı. Aradaki mesafeyi kapatmak çok zor olabilir. Önden gidenler minnetsiz gittikleri için burak hızıyla açtılar yolları. Bize onlardan yadigar izleri ve yolları kaldı. Şimdi bizi arayan onların yanında bulamasa da yolunda bulsun. Yolun sonu sonumuz olmayabilir. Hiç olmazsa yol bizim sonumuz olsun. Minnetimiz yolu olsun. Dostun iki yanı dolmuş. Hiç olmazsa biz yanın yanında yer bulalım. Niyetimiz bu olsun. Geri dönmemek üzere bir sefere çıkalım. Yol içimize düşürülmüş zaten. Yol bize yazılmış. Bilelim. Bu dünya bir konak yeri değil, geçici bir menzildir. Fark edelim. Bize burada yazılan serencamın adı zaten seferdir. Seferimizin adını koyalım ve doğrulup yola koyulalım. Yolcu olalım, yollanalım, yolla olalım, yolda olalım. Yolun bizatihi yolluk olduğu bir seferdir bu. Yanımıza ne alacağız diye telaşa kapılmayalım. Yolsuz olarak anılmaktan korkalım esas. Yolda kalmaktan, yoldan çıkmaktan sakınalım. Geri dönmemek üzere bir sefere çıkalım. Üç kez Allahu Ekber diyelim. Tıpkı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi. O bir yolculuğa çıkarken binitinin üzerine yerleşince üç kez tekbir getirirlerdi. Biz de öyle yapalım. Birinci Allahu Ekber'de halimiz, ahvalimiz gelsin aklımıza. İkinci Allahu Ekber'de yolumuzu, üçüncü Allahu Ekber'de de vaktimizi analım. Üç kez Allahu Ekber diyelim. Çünkü halimiz yaman, yolumuz uzun, süremiz kısadır ve bizim onun azametinden başka sığınacak yerimiz, yurdumuz yoktur. Geç kalmanın, sonradan uyanmanın, geriden katılmanın kefareti olarak hemen, durmaksızın bir sefere çıkalım. Her işimiz duayladır. Sefere de duayla başlayalım. En güzel insanın bize öğrettiği duayla. Önce binitimizi yolu açmamıza vesile olacak imkanları analım. Bunu bizim hizmetimize vereni tesbih ve takdis ederiz. Yoksa biz buna güç yetiremezdik. Biz şüphesiz Rabbimize döneceğiz. Yolu da, yolu kat etmemizi sağlayacak vesileleri de veren odur. Elimize, ayağımıza, gözümüze, özümüze, zihnimize, kalbimize bir nazar kılalım. Hepsi yola koyulmak içindir. Biz bunları nereden, nasıl temin eder? Onlara nereden nasıl güç yetirebilirdik? hepsini kendisine doğru bir sefere çıkalım diye bize bahşeden O'dur. Acaba hangisini ne kadar yola ve yolculuğa sevk edeceğiz? Bunu bize soracak da O'dur. Ey Allah'ım! Biz bu yolculuğumuza senden iyilik ve takva, bir de hoşnut olacağın ameller işlemeyi nasip etmeni dileriz. Yolculuğun amacı onun rızasını kazanmaktır. Onun razı olmadığı bir yolculuk nereye ve kime varır? O yüzden yolun sonu değildir maksat yolun bize öğrettiğidir. Yolun bize gösterdiği, yolun bize işlediğidir. Yolun sonunu göremeyebiliriz. Yolun ve yolculuğun bize gösterdiklerini görmeliyiz. Sonu seyretmek verilir ya da verilmez. Bilemeyiz. Ama yolda seyretmek verilmiştir. Bunu nasıl güzelleştireceğimizi dert etmeliyiz. Güzel seyir, iyiliği çoğaltmak, kötülüğü azaltmaktadır. Güzel seyir, yetime bakmak, fakiri kollamak, açı doyurmakladır. Güzel seyir, zalime dur diyerek, mazluma kanat gererek yardım etmektedir. Güzel seyir, aşk ve şevkle hayatı hep bir şükür hissiyle yaşamaktadır. Güzel seyir, bu hayatta yar demekten başka bizi kandıracak hiçbir şeyin olmadığını anlamaktır. Ey Allah'ım! Bu yolculuğumuzu kolay kıl ve uzağını yakın et. Ey Allah'ım! Seferde yardımcı, geride çoluk çocuğu koruyucu sensin. Ey Allah'ım! Yolculuğun zorluklarından, üzücü şeylerle karşılaşmaktan ve dönüşte malımızda, çoluk çocuğumuzda kötü haller görmekten sana sığınırım. Yolda zordur, yolculukta. Zoru kolay kılacak onun mahiyetidir. Uzağa yakın kılacak onun kurbiyetidir. O bizim yolculukta sahibimiz, geride bıraktıklarımız içinse halifemizdir. Yani sahip fisseferi vel halife fil ehli. Sahibimizdir korur, kollar, kolaylaştırır, yakın kılar. Halifemizdir, geride bıraktıklarımıza, adımıza sahip çıkar. Halifemiz, temsilcimizdir. Temsilcimiz biz yokken bizim adımıza iş yapan kimsedir. Bizim gibi davranan, bizim adımıza yine onun verdiği yetkimizi kullanan kimsedir. Onun çizdiği yolda ona sığınalım ki zorluklardan, üzücü şeylerden ve geride bıraktıklarımıza dair kötü hallerden salim kalalım. Gel bir sefere çıkalım. Ufukta yürümüş gitmiş, vuslat ermişlerin bıraktıkları izler, yakamozlar gibi önümüzü parıldatıyor. O pırıltıların gözümüzdeki akisleriyle anlaşalım. Yoldaş olalım. Sefer yazılmıştır alnımıza. Sefere çıkalım. Zor da olsa çıkalım, kolay da olsa çıkalım. Bilelim ki çıkarımız seferdedir. Kurtuluşumuz seferledir. Sefer atsın içimizi. içimizdeki karanlıkla yüzleşelim. Kendimizi geri bırakalım ufkumuza doğru yol alalım. Niyet ettiğimiz gülşenimizdir. Sefer diyelim, sefere çıkalım, halifemiz Allah'tır.''